Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sabaody. Bugün gördüğünüz üzere Cuphead'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar, ben bitirdiğim sandım tüm bossları, o yüzden video çekecektim. Paramı da harcadım, tüm run and gun'ları bitirmiştim. Ama şu cin var ya, onu unutmuşum. Sonra onu da geçtim. Ve karşınızdayım. Bugün üçüncü adaya geçeceğiz arkadaşlar. Normalde buradaki bossları yapamamıştım ama video dışında yapayım dedim. Çünkü çok zaman kaybettiriyorlar. Neyse, direkt geçelim. Hadi bakalım. Selam. Neyse arkadaşlar, o halde bugün üçüncü adanın ilk boss'u olan arıyı keseceğiz, evet. Onun için neleri alacağım? Bakalım.
This match will get red hot. Here goes.
Oy oy oy. Bu boss'un gelme sesi çok güzel ya. Ah. Canım ya. Allah dur ya. Neyse tamam. Benim için en zor. Hadi be.
A brawl is
Hadi arkadaşlar, hadi.
Here goes.
Ay. Hadi şuraya da şunu al. Arkadaşlar bakın. yirmi dört dakika oldu video. yirmi dört dakikanın yirmi dört dakikasında da buna uğraşıyorum ya. Bunu aldım. Ama şükür yendim. Şimdi arkadaşlar biraz daha rahatlamak için kolay bir boss'a gidiyoruz. Kime gidiyoruz? Soruyorum size, evet. Adını unuttuğum bir boss'a gidiyoruz. Ha tamam. Kaptan Brainbeard. Bir nasıl adı? Neyse.
Here's a real
Haydi bismillah.
Abi ama bak ya. Şimdi o bana vuracaktı bu defada. Ben ne yapayım? Arkadaşlar izleyin. Tekte geçeceğim. Burada buna full crack shot'la sıkıyorsunuz D L C'niz varsa. Geri gitti. O biraz kötü oldu. Hadi bakalım. Yeah, gördünüz mü? İkinci denemede direkt geçtim. Kolay boss ya. Kaptan bilmem ne bilmem ne. Kolay boss be. Haydi bakalım. Bayağı iyi skor yani. A plus alacağım. A direkt A aldım ya. A plus alacağım diye düşünmüştüm. A doğru, pardon ya. A alacağım. Beyin yandı tabi. Neyse. Hadi bakalım. Tıp tıp dır dıp dır dır. Kapıyı kapadım. Haydi. İlk run and gun'ımızı yapalım bir. Ben bir aptallık yaptım. Buraya Scissor ve Crackshot'la gireceğim ya.
It's on.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Pat. Kolay. Burada Scissor. Hayır ya, orada bir tane altın kaçırdık ama arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Direkt geçtik. Bir tane altın kaçırdık. Ondan yapacak bir şey yok, onu oyunu bitirdikten sonra gelir alırız. Bayağı kötü geldi ya. Olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun madem. Eğer Cuphead'in devamını